Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Adam Blade'in yazmış olduğu Avantia Günlükleri serisinden Kötülüğün Peşinde kitabını tanıtacağım. Yazarımız bize eğlendirmeye amaçlayan, aynı zamanda da akıcı ve sürükleyici bir anlatım yapmış. Olaylar ise birbirleriyle ilişkili olacak biçimde bölümlendirilerek yazılmış. Kısaca olaylardan bahsetmem gerekirse Tanner ile Alev Kuşu Firepaws, Kurt Canavarı Gulkien ve onun seçilmiş binicisi Gwen ile karşılaşıp güçlerini birleştirme kararı alırlar. Ancak bir süre sonra Gwen'in kardeşi Geffen onlara ihanet eder ve ölüm maskesinin bir parçasını Dörtçiğin'e götürmek üzere yola koyulur. Dörtçiğin ölüm maskesinin diğer eksik 3 parçasını da aramaya koyulmuştur. Eğer ölüm maskesinin parçalarını onlardan önce bulacak ve birleştirecek olursa Avantia'yı yok etme gücüne sahip olacak ve orada bulunan bütün canavarlara hükmedebilecektir. Tanner ve yol arkadaşları bu uğurda bir araya gelmişlerdir. Ve bu yolda onları bir sürpriz beklemektedir. Bakalım Avantia'yı yok olmaktan kurtarabilecekler mi? Gwen'in ihanet eden kardeşi Geffen'i bulup ondan maskenin eksik parçasını alabilecekler mi? Bu tür soruların yanıtını almak için kesinlikle okuyun. See you later.